Allah Allah lan, yeni göndermedin mi para? Yok para mara sana. Allah'ım ya. İyi ki bir üniversiteye gittin. Her gün para para.
Evet sayın seyirciler, kirayı ödeyemeyen öğrencileri ev sahibi tartakladı. Bununla da yetinmeyen sinirli ev sahibi öğrencilerin babasına sövdü.
Bunları okutanı...
Söyle Beşir. Söyle.
Onları gördüm. Adnan Bey.
Kimleri?
Ailesi para göndermeyen öğrencileri.
Yemeği ben yedim, hesabı da sen ödeyeceksin kardeşim.
Dayı, öğrenciyim diyorum. Babam para yollamıyor diyorum. Psikopatım diyorum dayı.
Ben şu abine para yatırıp geleyim. Tamam baba, sen gönder parayı. Alo. Abi babam yuttu zokayı. Tamamdır, para göndermeye gidiyor. C D işe yaradı.